Arkadaşlar, bugün karşınıza yalnız çıkmak zorunda kaldım. Çünkü Tom yok. Zannedersem bir yerlere saklandı. Ne baktım. Bahçeyi aradım. Tuvalete, mutfağa, salona her yere baktım. Yok, yok, yok. Bu yüzden karşınıza yalnız çıktım. Aman ya, böyle de çok sıkıcı oluyor be. Saldıracak kimse yok. Canım sıkıldı, ne yapacağım ben şimdi? En iyisi haberlere geçeyim. Kendi kendine kavga da hiç eğlenceli olmuyor ki. Kapat kapat, haber falan sunmuyorum, ben gidiyorum.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu Tom ve arkadaşlarıyla birlikte hoş geldiniz. Tom diyorum ama benden duydunuz işte. Yok yani benden değil. Tom'un arkadaşı olan benden duydunuz. Tom yokmuş ortalarda. Evet, şu anda arka bahçedeyiz arkadaşlar. Arıyoruz. Şu bal kabağından çıkan sesler de insanı bir tedirgin ediyor. Kanepeye bakalım. Gene kahkaha attılar, bakar mısınız? Gardıropta da yok. Salonda da yok. Mutfakta da yok. Lavabolar, küvet ve geldik ön bahçeye. Maalesef hiçbir yerde yok. Bu arada herkesin çişi gelmiş. Pardon, özür dilerim, tuvaleti gelmiş. Tom nereye saklanmış olabilir acaba? Ve niye saklanmış? Şuradaki yeşilliğin arkasında olabilir mi diyeceğim ama aa, hayır, gözükmüyor. Eczacı dolabına bakalım. Hayır yok, ben orada. Ay bu espriyi yapacağım ama gene kızacaksınız bana. Ben değil yani. Tom'un arkadaşı olan ben burada. Bu arada tuvalet sesleri gördüğünüz gibi devam ediyor. Sizce de tuvaleti biraz ortaya yapmamışlar mı arkadaşlar? Bakar mısınız, Ginger ne kadar titiz ortalığı temizlemeye başladı. Ama benim Tom'u bulmam gerekiyor. Acaba Angela'ya mı sorsam yoksa Ben'e mi? Yok, Ben'e sormayayım, o zaten bilmiyordu. Tamam tamam, Angela'ya bir soralım bakalım neredeymiş. Merhaba Angela, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Ama morlarla birlikte çok daha güzelim değil mi?
Aa evet, gerçekten Angela, elbisen mor, yerdeki halı mor, çitler mor. Gerçekten uyumunuz çok güzel olmuş. Bu arada haberlerde duyduk da Tom ortalarda yokmuş, doğru mu?
Ee, evet, kendisine herkes hasret kaldı.
Ya nerede peki?
Ee, şey meykem kim ık mık.
Nasıl yani Angela?
Havalar da bu aralar pek güzel değil mi?
İnanmıyorum Angela, sen bir şeyler biliyorsun gibi he.
Bahçe lambalarımız da çok güzel değil mi?
Ya Angela, yeter oyaladın bizi. Söyle, Tom nerede?
Benim çok işim var, Hoşçakalın.
İnanmıyorum, bakar mısınız? Angela'ya işim var dedi ve gitti. Bu arada benim karnı acıkmış. Asla aç hayvan bırakmıyoruz arkadaşlar. Bütün sokak dostlarımızı besliyoruz. Tabii beni de besliyoruz. Gene o espri yapayım mı ne dersiniz? Beni değil yani. Tom'un arkadaşı beni. Tamam, bir daha yapmayacağım. Çapraz veriyoruz yemekleri. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Aa, ne çabuk doydun. Tom olsa şimdi buradakileri siler süpürürdü vallahi ha. E peki tamam canım, istemiyorsanız vermeyin. Zaten bunlar kaç altın siz biliyor musunuz? Bu arada Hank'ın da karnı acıkmış. Bu güzel yemekleri görebilmek için Hank'ı doyurmak istiyorum. Cadı pastası, balkabağı kurabiyesi ve balkabağı şekerlemesi. Çok güzel yeşil kurabiyeler ve kekler. Al bakalım Hank. Nasibin varmış vallahi. Bunlar çok güzel yiyecekler ha. Bu yemekleri ben yesem o kadar mutlu olurdum yani. Arkadaşlar laf aramızda en çok da şunu merak ediyorum. Nasıl bir şey acaba? Gerçek hayatta böyle bir yiyecek var mı yoksa yok mu? Aa, bir de acıymış, gördünüz mü? Karnı doydu, şimdi uykusu geldi işte. Ve Tom hala ortalarda yok. Balkabağı yine kahkahalarla bağırmaya devam ediyor. Benim de uykusu gelmiş, sana da iyi geceler. Ve Becca. Bir dakika ya, ben şu gardırobun içine bir daha bakacağım. Belki Tom oradadır. İşte Tom gardıroba saklanmış. Elbiseler mi deniyor acaba? İnanmıyorum, kız elbisesi Tom'a hiç yakışmadı. Rock'n'roll kıyafeti, pijama, gündelik kıyafet, bambu kıyafet. Angela'nın giydiği çapraz çizgili elbise. Yok ya, bunlar çok fena olmadı mı? Bir de şapkaları deneyelim. Ananas şapkası, çiçekli saç bandı. Tom yeter artık, çıkart onu bence. Hiç güzel olmadı. Bakar mısınız, herkes yattı. Ve Tom o garip şapkasıyla tek başına. Karnı da acıkmış. Peki Tom, önce karnını doyuralım, sonra sohbet edelim o zaman. Tom nerelerdesin? Kaç saattir seni arıyoruz. Halbuki gardıroba da bakmıştık daha önce ama seni bulamamıştık.
Bu halde dışarı çıkamam.
Nasıl yani, anlamadım.
Kıyafetimi ve şapkamı görmüyor musunuz?
E ne var, gardıropta bir sürü kıyafet ve şapka vardı, onlarla değiştirseydin.
Anlamıyorsunuz, bunlar yapıştı bana, çıkmıyor.
Nasıl yani, sen şimdi bunları bir şeyle mi yapıştırdın?
Hayır ya, Mommy Long gelmişti. O yaptı bunları bana.
Ciddi misin? Yani bunlar şimdi gerçekten senden çıkmıyor mu?
Evet, aynen öyle.
Peki çaresi ne, ne yapmamız lazım?
Momilong'u bulursanız çok kıymete geçer.
He, Mommy Long diyorsun yani. Tamam tamam, ben sana bulur getiririm onu. Sen şimdi yat dinlen. İki saat sonra geliriz, tamam mı?
Diğerleri uyurken beni görmeyeceği için yanlarına yatabilirim. Hadi çabuk olun ne olur.
Evet, Tom'u yerine yatırdık. Şimdi sıra Mommy Long'u bulmaya geldi arkadaşlar. Şu otobüsü atlayıp hemen gidelim. İşte gördüğünüz gibi Mommy Long'u getirdik. Şimdi sıra Tom'u uyandırmakta. Gördüğünüz gibi Tom hemen uyandı. İşte Tom, Mommy Long yanında.
E söyleyin hadi düzeltsin beni artık.
Ve gelsin sihirli çubuğumuz.
Ya bunu da pek beğenmedim ama ben.
Kusura bakma Tom, idare edeceksin artık.
E tamam ne yapalım o zaman. Teşekkür ederim size.
Pardon bir dakika, Mommy Long'u da gönderelim bu arada. Kalırsa maazallah size gene bir şakalar yapmaya çalışabilir. Hadi hoşça kal Mommy Long. Tom'un pembe köpükleriyle sizlere veda ediyoruz arkadaşlar. Tom'a yardım ettiğimiz için çok mutluyuz. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden mutlu oyuncaklardan selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Bunlar yine kahkaha atıyorlar ya. Sinir ettiler beni he.